Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle Boom Beach. Ben çok severim oyunu. Kim yaptıysa yani çok güzel yapmış. Bugün oynayacağız. Nasıl oynuyorum? Bunlara yardımcı olurum. Bir şey, bazı şeyler bilmiyor olabilirim. Onun için pek bu arada bazıları Mobizen'i açamamış. Ben de direkt bastığımda hemen açılıyor. Yani bilmiyorum. İzleyicim var bu videomda. Sen deneyelim mi? Şöyle bir dakika. Kendine gelsin tablet. Çok söylüyor. Çok. Hı. Neyse. Yine zor. En baştan gireriz bunun için. Beach'e giriliyor şu anda arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda neden çok konuştum diyorsanız oyun açılana kadar beklemek zorundayım. E bu şekilde açılıyorsa zaten biz neden bekledik? Hadi. Beklemek zorundayız arkadaşlar. Sizi çok beklettiysem özür diliyorum. Ya, lütfen hadi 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 hadi. Heh, açıldı. Bunu uzun zamandır oynamadım. Bana birisi şey demişti bana. Şey dedi. Hmm, Şey dedi. Boom Beach oyna dedi. Ben de tamam dedim. Bir şey gelmiş. Yenilikler. Pro, prototip silah, güveç, yıkıcı, gizli, bir alev silahı, prototip silah, kıskaççı, birlikleri üstüne doğru çeken kurnaz bir nokta nokta nokta. Şimdi ne lazım bize? Anlamadım. Bunu mu yükselteceğiz? Yükseltelim. De, İnsan doğru değil mi? Neyse, yükseltelim. Yükseltmesek böyle savaşsak olmuyor mu? Ben savaşmak istiyorum. Aa, bir sürü şey gelmiş. Ee, sandık. Bu arada Boom Beach, Boom Beach'i bil, bilmeyen var mı? Bilmeyen varsa yorumlara yazsın. Evet. Şimdi kimle savaşsak? Kaynak üssüyle bir gözcülük yapalım. Bakalım nasıl bir yermiş kaynak üssü. Ben buna saldıracağım. Ben o kadar iyi oynamıyorum ama yine de saldırmak istiyorum. Yani şunlara bir mermi, şuna da bir mermi. Şimdi bekleyelim. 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 Şunu bir mermi atsak aslında olur. Neyse. Boşuna attık. Neyse. Aha, şu çok kötü. Ay, boşuna yapacağız şimdi. Aa, yeneceğiz. Yen. Bak, geri çekileceğim ben. Onayla. Kaç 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 kaç. Oh, Allah'a şükür bir adamımızı kurtardık ya. Ne kadar adama ziyan ettik. Ne diyor bu? Takviye yap, altı yüz lira. Paraları harcıyoruz, paraları. Bu arada ben yeni bir kanalım. Ve açtığım üç dört gün falan oldu bu kanalı. Hmm, diğer diğer çekeceğim videoda çok güzel bir şey çekeceğim size. Ama onu söyleyemem. Onun için. Ve neyse. Şuraya alsak mı ki? Ne kadar yermiş orası? Küçük bir yer. Neyse. Bakalım bakalım başka açacağımız bir yer var mı? Yok. Şuraya çok gitti. Zaten orayı saldıramıyoruz. Saldırabiliyor muyuz? <gasps> Ben burada kesin yanarım. Kesin kesin. Neyse ben bir gideyim. Ben köyüme gideyim. Çiftliğime nereye gideyim işte. Kendi evime.
Ah. Ben şunun yerlerini değiştirmek istiyorum. Şu silahları. Neyse böyle dursun. Şu ne? Konut para al bakayım. Bak şunun yükseltilmesi lazım. Cephanelik. Ah. Olmuyor. otuz dört. Çok az. Ben aslında şu ıı, üçlüye gelmiştim. Şu var ya. Hani sıralama kırk olan. Bunu gelmiştim. Şuna e, sıralama ikiye gelecektim onbaşı olarak. Sonra beni yok etmişler. Gıcıklar. Ben onları yok edemiyorum tabi. Tabi güçlenince onlar görecekler. Bakalım ne alabiliyoruz. Hiçbir şey alamıyoruz. Baksana. sekiz leveliz zaten. Çok az. Paramız da az. Paramız, para depomuz bile az yani. Onu kurtarılan yirmi sekiz köyden, oha. yirmi sekiz köyden bu kadar mı para alınır? Kalitesi yirmi beş bin sadece kurtarabiliyor bu yani. Sadece depomuz yirmi beş bin oluyor. Neyse. Şunları altı elmas versek mi? Devam ediyoruz. Kime sataşsak, kime sataşsak. Kaynak üstün. Küçük olan yok ki zaten. Temiz hava var. O da kaynak. Gözcülük yap. Gözcülük yap. Burada, bu arada tavsiye etmenizi dilerim. Çünkü ben yaygınlaş tablet de oldu bu arada.
Ben şeyim on iki izlenme. Yani on iki izlenme çok az biliyorum. Bir de o kadar sevinmiştim ki. Neyse geldik. Ben şuradan çıkmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.